Bir gün içimden geldi, tamam mı? Berkay, Furkan, Oğuz. O zaman üçü moderatörüm. Berkay benim yayınlarımın dakikalarını alıyor. Yayından sonra kesit olarak alıyor, montajlıyor, bana veriyor. Oğuz işte X-Drive'a gidiyor, yemek sepetine gidiyor, benim adıma başvurular yapıyor. İtopya, Mitopya, hiçbirisi olmadı da. Furkan da Twitch kanalından iyi anladığı için şifremi vermişim, panel yapıyor. Mesela şu hala Furkan'ın yaptığıdır bak. Bu. Bu hala odur yani. Onun linkini kullanırım yıllardır. Furkan da o işlere bakıyor. Bir gün dedim ki ulan dedim bu çocuklar harıl harıl çalışıyorlar dedim. Şunlara dedim bir para vereyim dedim ya. Dedim oğlum IBAN'ınızı verin. Ya abi olmaz öyle şey mi olur falan. Ya dedim ver hele kardeşim IBAN'ını dedim ya. Şimdi Oğuz verdi, Furkan verdi. Berkay pezevengine banka kart vermemiş. <laughs> Yaş da 17. Hiçbir banka kart vermiş. O da dedi ki abi dedi sana bir kart vereyim. Ben ne bileyim babasının kartı amına. Bakmıyorum ki isimlere isimlere. Ben de hepsine 31 lira attım. İşte hepsine de farklı farklı. İşte Furkan'a dedim kardeşim dedim sen adamsın dedim. Taşaklarını yerim dedim senin. Buna gönderdim. Oğuz'a dedim ki al dedim ibnenin evladı. Bu da senin paran dedim, gönderdim. Berkay'ınkine de yazdım ki al dedim bunu da bol bol uyuşturucu iç aman oğlu dedim, gönderdim. Şimdi buna gönderdim, adamın babasına mesaj gitmiş. Derman Tarçın diye birisi size işte 31 TL gönderdi. Al bunu bol bol uyuşturucu iç amın oğlu diye. Adam yana döne beni arıyor. Kimdir bu Derman? Ne uyuşturucusu? Kara para mı aklamışlar bana gönderiyor falan diye adam götüne şey girmiş, bülbül girmiş. Adam böyle iş yerinde. Biri bana uyuşturucu parası attı. FETÖ, FETÖ, FETÖ. Adam kaynıyor yerinde. Ondan sonra baktım akşam telefon cayır cayır yanıyor. Baktım Berkay beni arıyor. Ne oldu oğlum?
Abi sen benim babama 31 milyon göndermişsin galiba.
Ee?
Abi sen açıklamayı niye öyle yazdın amına koyayım? Adamın götüne bülbül girmiş. Desem ki o dermanın benden alakası var, benim götümden siker. Diyemedim, para gitti gitti abi, çekemiyorum da.
Parayı da alamamış babasından. <laughs> Paraya da ihtiyacı var ibnenin. Ot alacak, tamam mı? Baba endişeli. Berkay gergin. Para gitti amına. Ulan var ya, içiyordu ha şu. Berkay iyi vuruyordu vallahi bak.